O çocuğu dünyaya getirdiysen paslama. Çocuğunu lütfen kendin eğit.
Acilen kendimize gelmemiz gerekiyor. O çocuğun ben çevresini inşa edeceğim.
Eşinizle birbirinize muamelatınıza dikkat ederseniz ve lütfen okursanız, lütfen çocukları eğitmek sizin görevinizdir. Çocuk anne ve babana Allah'ın emanetidir. Birinci eğitim yeri bir çocuğun annesidir, babasıdır. O çocuğu dünyaya getirdiysen paslama. Kurbanı kestiriyorsun bir yerde. Zekatı tanıdığına veriyorsun, dağıtıyor. Çocuğunu lütfen kendin eğit. Lütfen çocuğuna sen sahip.
Sabah kuşağı programlarına verebileceğimiz bir zekamız yok bizim. Acilen kendimize gelmemiz gerekiyor. O çocuğun ben çevresini inşa edeceğim. Hepimiz parmaklarımızı gençlere uzatıyoruz ve diyoruz ki bu gençlik nereye gidiyor? Cevabı çok açık ve net. Ayet-i kerime ile bitişi yapalım. Eğer sen kaba ve katı kalpli olsaydın etrafından dağılıp giderlerdi.
Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak özellikle kadın, aile ve çocuk konusuna çok kıymet veriyoruz. Aileyi ayakta tutabilirsek, güçlü tutabilirsek buna dair bir sürü programlar yapıyoruz. Biz olayı milli eğitime, biz olayı kaymakama, biz olayı belediyeye, biz olayı bakana ve cumhurbaşkanı atma noktasında vallahi bizim üzerimizde yok toplum olarak ya. Ya önce biz sorumluyuz ya. Bu evlatlardan biz sorumluyuz ve biz inisiyatif almak zorundayız. Başka şansımız yok.